High Park. Gençler selam, kanalımın 3. videosuna hoş geldiniz. Bugün normalde Toronto'da çiğ köfte falan arayacağım bir video yapacaktım. Canım çok çiğ köfte çekiyor. Ama onun yerine bugün böyle birazcık ciddi bir video yapayım dedim. Çünkü iki videodur biraz goy goyum. Bugün böyle bir hem size tavsiye niteliğinde hem benim deneyimlerim niteliğinde bir video yapayım dedim. Şimdi High Park'a gidiyoruz. Önce bir kahve alacağım, sonra da videoya başlayacağız. Bak 1 dolar. Thank you.
Ice latte.
Ulan şu Covid zamanında şu berberleri açmadılar ya hala abi. Ya inanılmaz ya, gerçekten her şey açık amına koyayım, berberler kapalı. Şöyle bir giriş buldum ama umarım buradan giriliyordur bu High Park denilen yere. Ben şu park bulma mevzusunu çözemedim hala ya. Yok abi, burası değil ya.
A few moments later.
Evet gençler, şehrin ortasında böyle bir yer var ya. Galiba bu High Park mevzusunu anladım. Hani harbiden tepede olduğu için sanırım High Park. Baksana mekana lan, bu nasıl mekan? Şehrin ortasına nereye geldik? Bir High Park turu patlar birazdan arkadaşlar. Ama öncelikle birazcık oturup soluklanıp video çekmek için güzel bir yer bulup size de iki muhabbet edelim. Oğlum bu nasıl bir yer lan burası? Abi bu ne biçim yer lan şehrin ortasında? Oğlum inanılmaz büyük. Şöyle göstereyim. Neyse. Ben şöyle çok göze batmayan bir yere çökeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oturdum. Yani normalde böyle çok yapacağım bir şey değil bu. Yani oturup böyle video çekeyim, sabit ekran kameraya bakayım falan çok fazla yapacağım bir şey değil bu ama bu konuyla alakalı bir video çekmek istiyorum ki beni izleyen insanlara böyle ufak tavsiye mahiyetinde ve işte kendi çıkarımlarımı anlatabileceğim, deneyimlerimi anlatabileceğim bir video olduğu için sırf oturup bir şeyler çekiyorum. Yoksa bunu bu kanalda çok sık göreceğinizi sanmıyorum. Şöyle başlayalım isterseniz. Kanada'ya geldiğimden beri fark ettiğim, kendimizde, bizim insanlarımızda olmadığı için üzüldüğüm ve aynı zamanda kendimi de eksik hissettiğim bazı durumlardan bahsedeceğim. Buraya geldiğimden itibaren, daha ilk günlerimden, karantinadaki işte ne bileyim Tinder'dan falan hatun kovaladığım günlerimden itibaren söyleyeyim. Burada fark ettiğim ve gerçekten bizde olmadığı için üzüldüğüm en önemli şeylerden bir tanesi, abi burada herkesin title'ı var. 18 yaşındaki kız, 20 yaşındaki kız diyor ki ben CEO'yum, kendi startup'ımı kurdum. Ya da diyor ki mesela atıyorum ben sosyal medya menajeriyim. Aslında böyle bizim gündelik hayatımızda fark etmediğimiz ama böyle bilinçaltımızda işleyen bazı cümleler, bazı kelimeler var ya. Mesela atıyorum büyüyünce bir şey olmak. 3 sene çalışayım, 3 seneden sonra rütbe yükselteyim. Abi Yani 20 yaşındaki bir insanın 40 yaşındaki insanla münakaşa edebilmesi için 40 yaşına gelmesi lazım.
Yalan.
Böyle saçma bir sistem var bizde. Buradaki her insanın gerçekten title'ı var. Ve insanlar bir şeye başlamak için bir şeyi beklemiyorlar. Başlıyorlar ve hani bu başladıktan sonra o yolda bir şekilde bulunuyor. Eğer yurt dışında, genel olarak yurt dışında yaşamak, yurt dışına yerleşmek istiyorsanız yapmanız gereken en büyük şey, Gemileri yakacaksın abi. Kanada yerleşme hikayemde hiçbir fikrim yoktu. Ne maddiyat, ne şu bu, ne böyle hedef medef hala yok mesela. Okul bitireceğim ve şu olacağım. Türk insanları buraya gelmeye çalışan Türk insanları eğer lisede hemen liseden sonra üniversite başında falan gelmeye çalışmıyorsanız biz hepimiz bir şey olmuş bir şekilde geliyoruz zaten buraya. O yüzden finansal durumunuza bakmayın. 3-5 bir şey topladığın zaman 3-5 bir şey böyle yalandan yani adam hani vizeyi alacak kadar yani. 3-5 bir şey topladığın zaman bir şekilde burada gelip hayatını devam ettirirsin. Bakmayacaksın geriye ve hiçbir şeyden çekinmeyeceksin. O yüzden gemileri yakın abi. Bakmayın insanlar size ne söylüyor. Yapamazsın edemezsin diyen insanlar var mı? Sen kendi yeteneğinden, kendi beyninden, kendi düşünme şeklinden ve kendi isteğinden eminsen gerçekten kimsenin ne dediğine bakmayacaksın ve abanacaksın abi. Atacaksın kendini buraya. Bir şekilde atacaksın. Sen şu an kendin için kendini geri tutmayı bırakmıyorsan yurt dışına falan gelme abi. Yapamazsın. Bak bu kanalda çok dürüst konuşuyorum. Her konuyla alakalı aşırı dürüst bahsediyorum her şeyden. Yapamazsın abi. Buraya gerçekten gemiyi yakıp hiçbir şeyi düşünmeyen, böyle yırtılan yani anladın mı? Sakaryalı anladın mı? Böyle hani Sakarya yırtılgaç, uçan kaçan öyle bir insan olman lazım. Ki ben öyle bir insan değilim bu arada. Ama olmaya çalışıyorum. Emin ol yani en zor taraf, en zor kısım Türkiye'den çıkmak. Buraya gelmek değil. En, en, en zor kısım Türkiye'den çıkmak. Burada ikinci farkındalığım, ben buraya geldiğimden beri hayatım belirli bir ölçüde yavaşladı. Lokalleşti. Yani derdim mesela kim dolar 15 lira olmuş, kim euro 6500 TL olmuş. Yok bunlar mesela. Uyandığımda uyanıyorum ve o günkü derdim mesela ve buradaki insanların da aynı şekilde bu geçerli. Türkiye ile alakalı mevzuları bir kenara koyduğumda dediğim gibi hala tam böyle ayrışabilmiş değilim. Çünkü ülkemi de seviyorum. İnsanlarımı seviyorum ve ailem orada yaşıyor. Ama bunları kenara koyduğumda gerçekten hayatımdaki en büyük derdim mesela bugün canım sıkılıyor. Ne yapayım? Yani anladın mı? Çok lokal <laughs> dertler yani. Ya da atıyorum mesela belim ağrıyor amına koyayım. Bugün belim ağrıyor. Hani ben Türkiye'deyken bel ağrısına gelene kadar insanlar ya da işte gençler ya da işte benim gibi buraya gelmeye çalışan insanlar bel ağrısının dert olduğu zamana gelene kadar daha etrafınızda milyon tane başka dert var abi. Bunlar kafanızı çok kurcalıyorlar ve buradaki insanların kafasını kurcalayan böyle şeyler yok. Aklıma geldi şimdi. Mesela atıyorum burada 3 hafta boyunca Prens Harry, Prens Harry miydi lan? Prens Charles mıydı? İngiltere Prensi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. 3 hafta boyunca haberlerde sadece bu vardı. Başka kafa kurcalayacak, insanların yaşam kalitesini düşürecek bir gündem yok. 3 hafta boyunca en büyük olay Prens Harry'nin ölmesi. Ya ölmüş insanın arkasından şimdi ana bacı sövmek istemiyorum ama yani Türkiye ile baktığınız zaman şu saçmalığa bakar mısın? Bizim 12 yaşındaki çocuk, 15 yaşındaki çocuk bile diyor ki mesela şu ne olacak, bu ne olacak, ülke ne oluyor, nereye gidiyoruz? Dolar olmuş 8,5 diyor. Ulan 15 yaşındasın lan, 15 yaşındasın. Ya kafayı kır. De ki okey ben yapamıyorum abi. Benim kafamı kurcalıyor bu. Ben hayallerim şu tarafa doğru gitmek ve o tarafa doğru git.
Ya da sikleme abi. 15 yaşındasın ya. Hayatını yaşa bak, buradaki insanlar o kadar güzel yaşıyor ki. Yani üzülüyorsun ya. Ben mesela 25 yaşıma geldim. Ne adam gibi üniversite hayatım oldu, ne adam gibi işte param oldu, bir şeyler yapacak. Ne adam gibi arkadaş ortamım oldu. Ne böyle parti marti, anladın mı? Hani bizde, bende olmayan şeyler bunlar. Bende olmadı hiçbir zaman. Buraya baktığımda 20-25 yaşındaki insanlar bile, hatta belki daha genç insanlar bile abi yaz tatilinde mesela kız diyor ki ben bir ay şeye gidiyorum. Küba'ya gidiyorum mesela bir ay. Kolombiya'ya gidiyorum, Meksika'ya gidiyorum, bir ay iki ay kalacağım orada. Anladın mı? Hani bizde maalesef, ulan keşke de olsa yani. Gerçekten bizim bak gençlerimizde ben şunu biliyorum yani. Bizim gençliğimiz abi, bizim gençlerimiz buradaki gençleri tokat manyağı yapar. Yani ağzına burnuna tokat tokat tokat, anladın mı? İş konusunda, ticaret konusunda, yetenek konusunda, farkındalık konusunda, bir şeylere tutunma gayesi konusunda gerçekten tokat içinde bırakırız ama maalesef yani çok üzüldüğüm bir konu bu. Amına koyayım, şans yok. Yani Türk insanlarında, bizim insanlarımızda böyle bir şans yok. Yani güzel kardeşim, lütfen diline önem ver ve buraya gelmek istiyorsan lütfen gemileri yak. Yok et kanka. De ki ben gidiyorum abi. Ben kafaya koydum. Ben gidiyorum. Anne baba kimse. Gidiyorum ya. 5 paran yok mu? Kardeşim kafanda sen 5 paran olmasa bile sen kafanda gitmiş ol. Emin ol, sen kafanda gitmiş olduğun zaman bir şekilde kapılar açılıyor ve bir şekilde kendini gerçekten kafanda gittiğin yerde buluyorsun. Bak bunu size 4 ülkede yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Eğer yurt dışına yerleşmeye niyetiniz varsa kafanızda gidin. Sakın ama sakın ben şunu şöyle yapamam aa, ya da işte atıyorum ama o kadar para lazım ya. Böyle kendinize bahaneler bulmayı bırakın. Yemin ediyorum bunu bıraktıktan sonra ve bu uğraş için çabalamaya başladıktan sonra buraya gelemezseniz ve adımı değiştireceğim ya, o kadar söyleyeyim. Adımı değiştireceğim amına koyayım. Ulan Türkiye'den yurt dışına çıkıp bir şekilde yolunu bulmayan insan yok lan. Nerede yanlış yapıyoruz abi o zaman? Madem yurt dışında biz bunları başarabilecek şekildeysek eğer, yani gerçekten bak Türkiye'den yurt dışına yerleşip bir şey yapamamış bir insan yok amına koyayım. Siz yurt dışına çıktığınız zaman yurt dışında başarılı olacaksınız lan. Dilini falan çözdüğün zaman, kendini çekinmeyi bıraktığın zaman başarısız oluyorsan eğer yani yuh artık yani. Kanada'nın ve diğer ülkelerin Türkiye'den en büyük farkı bu arkadaşlar. Biz başka ülkede başarılı oluyorsak kendi ülkemizde başarılı olmamıza demek ki izin vermiyorlar. Demek ki toplum kuralları buna izin vermiyor. Demek ki abiler, ablalar, demek ki iş hiyerarşisi, eğitim kalitesi, eğitim hiyerarşisi. Bilmiyorum arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Şimdi birazcık da gezelim. Size High Park'ta birazcık gezdireyim ya. Abi baksana mesela. Bak insanlar ne güzel. Toronto'nun ortasında böyle hıyar gibi amcalar. 50 yaşında amca gördüğün gibi. Tenis menis oynuyor ya böyle işte. Yaşam kalitesi abi bu. Yaşamayı bilmek lazım. Demek ki gerçekten yaşamayı bilmek lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi size biraz etrafı çekecektim ama şöyle bir durum var ki benim kameramın şarjı bitiyor. O yüzden maalesef bugünkü vlogumuzu ben burada sonlandırmak zorundayım. Bu video böyle birazcık ciddi bir video oldu ama gerçekten buraya yerleşmek isteyen arkadaşlar, göç etmek isteyen arkadaşlar ya da genel olarak yurtdışında yaşamak isteyen arkadaşların izleyip de evet lan ben de yapabilirim, ben de yapacağım, sikeyim parasızlığı veya işte sikeyim bahaneleri diyebileceği bir video olmuştur. En azından izlerken at gözlüklerini böyle çıkartıp bir kenara koyup gerçekten durumların, vaziyetlerin ve nereye gittiğimizin, yaşınızın büyümesi bile dahil hayatınızın nereye gittiğini, yapmak istediklerinizin ne olduğunu sorgulatabilecek bir video olmuştur diye düşünüyorum umarım. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere bir sonraki videoda, muhtemelen ev turu. O da bu hafta içinde gene ikinci video olarak kanalıma yükleyeceğim. Bu ay içinde yaklaşık bir 10 video koymayı düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Kalın sağlıcakla.